Merhaba arkadaşlar, ben Firdes, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir çalışma yapacağız. Hep çiçek yapıyoruz. Bugün çiçek yapmayacağız. Bakalım ne yapacağız. Yeşil ipim ve mor ipim var. Şimdi e, iğnem var her zamanki gibi ve biraz da yamulmuş bir de makasım var. Şimdi öncelikle yeşil ipimi alarak başlayacağım arkadaşlar. İplerim de dört katlı bükülmüş suni ipek arkadaşlar. Morun rengi yüz on. Yeşil başka bir markanın ipi altmış birmiş o da. Şimdi yeşil ipimi takıp yapmaya başlayacağım. Şimdi ben kökümü ayrı başlayacağım. Siz bu modeli isterseniz yazmanın üzerine de yapabilirsiniz kök kısmını. O tarz modellerim var. Onlara bakarak yapabilirsiniz. İpimi bağladım. Döndürüyorum. İçine batarak bir tane zürafa yapıyorum. Yine halkanın içine bir tane zürafa yapıyorum. üç, dört, beş ve altı tane zürafa yapıyorum buraya. Altılı bir boru oluşturacağım. Kök yapacağım. Şimdi bunu kapatıyorum. Aynı şekilde tutuyorum kapattığım şekliyle. İlk zürafamı batarken bir tane zürafa yapıyorum buraya. Daha sonra ikinci zürafama geçerken yine bir zürafa. Üçüncü zürafama geçiyorum. Diğerine geçtim. Bir sonrakine. İkinci sırayı da bu şekilde dolaşacağım ve ondan sonra hemen borum oluşmaya başlayacak. Daha sonra hafif elimle kaldırıyorum yukarıya doğru. İlk yukarıya çıkarken yaptığım zürafama battığım zaman hemen boru şeklim oluşuyor bakın arkadaşlar. Şimdi yine hepsine birer kere batarak devam edeceğim. Elimde bu şekilde tutacağım. Şimdi bunu yaklaşık beş ya da altı sıra sizin ilmeğinize göre değişir o. bir santimden biraz fazla çalışacağım.
Evet arkadaşlar, işte bu şekilde yaptım borumu. Dediğim gibi bir santim civarında. Şimdi yandaki zürafaya geçerken bir tane zürafa yapıyorum. Sonra aynı yere batarak bir tane daha zürafa yapıyorum. Bunu ikiyi. Birinciye geriye geliyorum. İpimi geriye getiriyorum. Yandaki zürafaya geçiyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Onu da içine geriye geliyorum. Çekiyorum. Böyle bir küçük yaprakçık oluşturuyorum buraya. Sonra pardon, aşağıya zürafanın içine iniyorum. Yine ikinci zürafama. İpimi uzatıyorum. Sonra yandaki zürafaya geçiyorum ve onun içine bir daha batıyorum. Yine iki zürafa yapıyorum. Geriye geliyorum. İkinci zürafama geçip bir zürafa oluşturdum. Bunun içine geriye geliyorum ve alta iniyorum yine. Bu şekilde altı tane yaprak oluşturacağım buraya. Evet arkadaşlar, bu şekilde altı tane yaprağımı çalıştım. Aşağıya inip bitiriyorum. Çanak yaprağımı, çanak kısmını, çiçeğimin çanak kısmını, çiçeğim değil tabii ki, çalışmış olduğum. Şimdi artık orta kısmına geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yaklaşık iki metre, iki metreden biraz fazla bile ipimizi iğnemize geçirdik, mor ipimizi. Elimize alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir. Kez sarıyoruz.
Ve iğnemizi içinden geçirerek düğüm atıyoruz. İyice sıkıştırıyoruz. Sonra bu şekilde tutarak şuraya düğüm atacağım. Biraz aşağıya düğüm atıyorum. Şimdi bir tane daha atacağım buraya düğüm. Ay, olmadı. Bir daha atıyorum. Şimdi bir tane daha atacağım buraya düğüm. Üç kez düğüm atıyorum. Sonra yine aşağıya inip bitiriyorum. Bu şekilde bakalım ne oldu. Hemen makasımı getiriyorum. Uçlarını kesiyorum. Biraz daha kenarları alıyorum ortaya doğru yüksek olmasını istiyorum. Evet, bu şekilde biraz düzeltmeler yapıyorum. Dağınık da olsun zaten. Çok da şey değil. Çok da düzgün olması gerekmiyor. Zaten bu dikenimiz bu şekilde oluyor <laughs> arkadaşlar. Diken oyası yapıyoruz bugün bu şekilde. Bakın. Ondan sonra şu şekilde iğnemizle didikliyoruz bunları arkadaşlar. Didikleyebildiğiniz kadar didikleyin bunları. Açabildiğiniz kadar açın. Evet. Şimdi yeşil ipimizi alıyoruz. Buradaki ipi kesiyorum. Morla dikersem kötü görünür orada. Onun için yeşil ipimi alıyorum yeniden.
Aynı yerden geçirip düğüm atıyorum. Sonra bir tane daha atıyorum. İyice sıkıştırıyorum. Kesiyorum. Onda görünmesini istemeyiz. Şimdi buradan çanağımı alıyorum. Tam ortasından geçiriyorum ve yerleştiriyorum. Biraz zor girebilir. Yavaş yavaş yerleştirin dikkatlice, çevire çevire. İyice oturtun içine. Tamamen girmesi gerekiyor. Bütün her tarafından. Şurası takılmış. Şu çanak yaprağı içine girmiş. Onu çıkartacağım. Yeniden oturtacağım. Evet arkadaşlar, tamamen oturturken biraz ipi koparttım. Yeniden bağladım buraya. Ve içindekini de tutarak bir tane sağlamca düğüm yapıyorum. Ve buradaki yeşil ipimi kesiyorum. Tabii eklediğim için onu da kesiyorum. Ve bu şekilde dikenimi hazırlamış oldum. Şuradaki hala içeride sanırım, yok değilmiş. Evet. Bu şekilde hazırlıyoruz. Şu şekilde biraz açtırıyoruz. Dağıtıyoruz. İsterseniz biraz daha çok yapabilirsiniz bu kısmını. Daha uzun ip takarak. Şimdi bir tane daha hazırlamıştım ben. O biraz daha fazla dolu oldu. Evet, bu şekilde iki tane ben size diken modeli hazırlamış oldum arkadaşlar. Diken çiçeği diyeyim. Eski bir model arkadaşlar bu, yani otantik bir model, birçok yerde görebileceğiniz bir model, farklı şekillerde. Bugün ben de sizlere bunun yapılışını anlatmak istedim. Umarım anlatabilmişimdir. Sizler de beğenirsiniz, severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.